Bıkmadın değil mi şöyle konuşmaya ikide bir ya?
Aman ne var be? Ne bağırıyorsun öyle? Fena mı ettim? Acık vakit geçirin beraber diye yaptım. Kötü mü oldu? Avanak seni.
Heh, bir avanak olmadığımız kaldı, sağ ol ya.
Avanaksın. Haza avanaksın. Böyle sütten çıkma ak kaşık gibi kızı kaçıracak olursan al gibi de avanaksın. Evladım akıllı ol biraz. Bu zamanda böyle yetiştirilmiş kız bulmak kolay mı? Çok güzel yetiştirmiş anası babası. Pırlanta gibi bir kız. Başkaları kapmadan açıl şu kıza. Konuş onunla.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Tamam. Tamam konuşacağım, açılacağım, söz.
Tamam.
Ama benim de bir şartım var anne, kusura bakma.
Kabul. Neymiş o şartın? Söyle bakayım.
Sen de benim kardeşimle konuşup yüzleşeceksin.
Tamam. Kimmiş senin kardeşin? Hangi? <gasps> Hayatta olmaz. Hayatta görüşmem ben o kızla. Hem sen nerede konuştun görüştün bakayım o kızla?
Ya bir yerde gördüğüm falan yok. Ama merak ediyorum bak, açık söyleyeyim ha. Ne yer, ne içer, nerede kalır merak.